Evet, canım mercimek köftesi istedi. Hemen haşladım. Mercimeği bir güzel haşladım yani. Ondan sonra kısırını koydum üstüne. Şimdi de soğanla sadece biber salçası koydum. O vardı. Kavurup üzerine koyacağım. Bir güzel kavrul-, kavrulması gerekiyor ki. Ne bileyim böyle bir kaç gündür yesim vardı aslında da. Nasip olmamıştı. Hemen yaptım. Çok zorlamadı beni. Çok şükür. Bir maydanoz koyacağım. Ee, yeşil soğanım yok. Olmasam da olur. Soğan var zaten içinde. Gidip bir de yeşil soğan alamam şimdi. Bakayım. Sade biberli yapmadım da bir defa da böyle olsun. Evet. Kızım gitti dedesiyle. Kardeşinin doğum günü varmış yarın. E, asıl salı günüymüş ama, e, Elif'im de gelsin diye cumartesini yapmaya karar vermişler. İyi oldu. Çok sevindi. Gitsin. Dedesiyle beraber gitti işte. Yarın da kutlama yaparlar Allah izin verirse.
Bir tekmeyi doldurdum. He?
Saat dört buçuk olmuş. Şurada beşe ne kalmış da. Ben eve çıkana kadar bir türlü erken çıkma ihtimalim olmuyor. Gider misin? Allah'ım bu var ya, bu kediciğimden çok yoruldum ben. Bak. Şşt. Çık oradan. Çık. Alo. Kaçtı yine içeri. Ay kurtaramıyorum. Çocuğu buralardan alamıyorum. Bu kedim buraya aşık oldu resmen. Neredesin bakacağım şimdi ben seni.
Ne diyor yapmıyor.
İlla içerilere gelecek, orada yatacak. Yatmazsa hatırım kalır.
Bir yabancı araba daha geldi.
Evet. Bu da böyle. Böyle karıştırsaydım. İyi. Ay cıvık olacak sandım. İşte iyi. Tam kıvamında olmuş.
Hayırlıdan
Çok az bir tuz koydum. Anam tuz sanki şey gibi olmuş. Şep şep.
yapmıyorlar arabalar.
Su koya, su koya.
He.
İyi oldu. Bak çektiğine göre. Şimdi soğusun.
Bakayım sen de ben de. İnternette para bol.
Bunu bir güzel çiğ köfte gibi yoğurur.
Şimdi evde evde otururken de televizyon ışığı oluyor, tamam mı?
Yaparım.
Normal ışığı garanti işte. Televizyon ışığına otururuz yani. Şimdi, şimdi tasarruf yapıyor yani beş on kuruş karım oluyor. İçindeki ışığı garanti.
Ama anacığım da seviyor.
Benzinin altında önüme zam yapıyor.
Yesin bir güzel.
Bunlar hiç etkilenmiyor. Bunlara var ya, önüme zam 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 zam.
O zaman hesabı olur.
Yok.
Bunlar millete para bol.
Olur olur.
Parasını veriyor. Millete para
Azıcık daha
Adama bir, adama bir bıkkınlık yapıyor. Daha
az daha yağ koysam iyi olurmuş.
Bir de oğlan sahibi alıyor.
Az koydum da.
Para önemli.
Suyunu çekmedi sandım.
Millete para bol.
Çok az koydum da.
Bir de bu yan başı yere baş. Elini takıp yatıyor.
Hele ki elindeki oldu zaten. Millet kendi topladı alacağım
Evet.
Ya bir toprak, bir toprak bir toplasan bir araba alıyor.
Diyor işte.
Ya Hayrettin
Bunu da büyük kapta
Hayrettin satamazsın.
yapsam iyi olacaktı da. Tencere ama neyse bir tane şey var. Leğende bir şey de yapacağım. Leğenim burada zaten. Eve çıkarmadığım için. Burada ayrıyeten onları da kullanabiliyorum açıkçası.
Hayrettin yanında da mı? Ha, bakamadılar. Baksan fazla çıkar.
Sen hiç fark etmeden kalp kırmadın mı? Merak edip kendine hiç sormadın mı? Ne yaptım ben sana, nedir bu nihayet? Ben de bir anadan doğmadım mı? Bir daha olmaz bin kere tövbe, kan davası mı bu, bu nasıl öfke? Perişanım şimdi, mutlu oldun mu? Evet, güzel, sevdiğim bir parça Sezen Aksu'nun Perişanım şimdi.
Öylesi herhalde şey alıyor. Çocuklar bunlar haber alıyor.
Böyle bunlar bir arada azıcık soğumaya bırakayım. Sonra da e, leğene alacağım bir güzel yoğurup bırakacağım arkadaşlar.
Benim bedavadan, benim bedava oraya satıyor.
Her şeyi hayatından
Adam yeri satar mı? Dursun var mı? Yarının, yarının ne olacağı belli mi?
Evet.
Ya oraya bir tam yapar oraya.
Neyse, çok da dar olmadı.
Başından odunu taşır dursun.
Aşırı dar olmadı. Yine de iyi kötü.
Adam satar mı yeri? Belki ileriki zamanda karşıda durulmaz, karşıda durulmaz bir şey çıkar.
Böyle.
Bak durur.
Ondan uğraşıyor yani. Zaten bir defa gidersin, hava alırsın yani. Gezersin, canın çekiyor.
He.
Gider gezer gelirsin.
Yine derken ızgaranı yaparlar.
Tabii.
O vakit ben gittim, yeri alacağı vakit Hüseyin abi Hüseyin'e selam ver.
Hala anlamıyorum yani. Köprü geçene de ayıya dayı diyor. Sen ne diyorsun?
Ben de parayı gördüm dayanamadım.
Benim resmen bu kadar.
Vallahi bilmiyorum. Köprü geçene de ayıya dayı ya.
Evet.
Ben de parayı gördüm dayanamadım.
Şimdi buna sadece katacağım.
Beş lira para
Ee, azıcık baharat türü olabilir.
Aldığı para para olsa bari.
Bir de e, maydanoz.
Haberim olaydı beş bin lira ben Hüseyin'e kendim alırdım.
Halledelim yeter.
Hiç haberim yok tabii. Kaybettim diye.
Evet, bunlar da şey için. Bizim, bizim şu tentemiz için güzel şey olacak. Su geliyor hep aradan, bunu takacak. İş yeri için önemli. Bu arada komşum, fındıkçı esnafımız
Ne yapayım? Tabii kalkarak mı?
Yok, o ek yaptım abi, ara yeni ya, oraya yapacağım onu da.
yirmi dokuz Ekim için kutlaması için şöyle şeker yaptırmış.
Ara var ya.
Kim gel burada?
<laughs> Çok güzel ya.
Ara ara var ya, ara boşluk.
Ta oradan ta buraya.
Evet.
Ya, yağmur yağdı ama gel ya sen yerine yanına oraya şey koyacağım üzerine oraya.
Güzel yaptırmış.
Oraya çakacağım, ne vereceğim işte.
Ne yavrum hasta olmuşsun sen, grip oldun, ne ettin ha?
Ayrıyeten
Abi habara var ya, ben çok iş çok iyi.
ablam yine sağ olsun.
Bir burmasını döktüm, bir ben bir karı kaldı.
Şöyle Oktay abiden de Allah razı olsun, kaynından.
Alt taraf.
Bana yine mandalin getirdi.
Ne zaman döktün?
Biraz abime verdim.
Alt tarafı, yolun altı.
Anacığıma bıraktım yerler diye. Çok seviyor. Evet, pancar getirmiş.
Adam buraya mahtar çektirtmem lan helikopterle.
Dolaba attım. Şöyle.
Aşağıya mı?
Allah razı olsun.
Aşağıya mı? Aşağıya çekildi ya helikopter.
Getirmiş. Bu arada kabak mı? Kabak da göndermiş.
Uçak olur diyor uçak ya.
İki taneydi. Kabağın birini Hüseyin abime verdik.
Uçak olur mu? Uçak olur.
Evet, Eminem melemen yapmış getirdi. Anacığımın canı toz çekmiş. Onu yapıyorum. Hani çocuğuna da kıyamıyor yavrum. Diyor ki yapmasan da olur. Öyle şey olur mu dedim. Ay ben mercimek köftelerim böyle. Burada eşimin canı mantar çekmiş. Herkesin bu akşam bir canına çektiğini yaptım. Kendi isteğimi de mercimek köftemde. Bunu da yerim dedim. Sorun değil. Evet. Bunu fırına sürecektim ama sonra vazgeçtim. Ama şimdi zaten pişer o. Bayağı bir. Bu arada Sercan'ım da geldi. Evet. Sercan'ımla şimdi dedim gel hadi yemek yiyelim. O da geldi sağ olsun.
Ha, ben de istasyondaydım. Sağ olasın. Sen de haber verdin.
Aynen aynen çocuğum. Öyle işte. Ay bugün canım yine çok sıkıldı Sercan.
Niye?
Adam doğalgazcı şimdi şey diyor. Ben diyor bayağı işim var. Onun borularını diyor şu anda. Ben bir şey istemiyoruz. Bizim sadece borumuz şekil değiştirecek.
Ha,
Yani bize tekrar e, döşenmeyecek yani gaz şeyler yapılmayacak. Petekler metek yapılmayacak.
petek değil. Ha.
Hepsi değil. Sadece yeri değişecek. O da diyor ki şimdi onunla uğraş, gaz püskürtmesi gerekiyormuş. Benim haberim yok. Bunu geri püskürtmeleri borudan almaları gerekiyormuş gazı.
Hmm.
Yani Aksa dedi bunu yapması gerekiyor. Onu da bana bugün söylüyor. Sağ olsun. Hani bunu birkaç gün önce neden yaptırmadı diye düşünüyorum. Aksa o zaman diyor beklemen gerekecek yine bir hafta diyor. Ben bugün kafayı yedim. Yani resmen şey oldu.
Şimdi doğalgazı da açamıyorsun.
Şu an doğalgazı kapatacak. Onu da açamayacaksın. Ne olacak bakalım yani. Adam hemen de yapamam diyor.
Ben böyle hani bu kadar bir borunun bu kadar zaman tutacağını bilseydim kabul etmezdim bu işi de.
Hmm.
Bakardım başka yerden bakardım en azından.
Yani
Bu işi yapabilecek hemen birini yapabilecek bir şey.
tabii ki E ama sen şimdi de söyleyebilirsin. Başka birine bak.
Diyorum dinlemiyor. E, projeyi onlar çizdi.
Yani
Onlarla anlaştık. Öbür adam e, oranın sahibi gelirler yaparlar hemen diyor. O mühendisimiz kabul etmiyor. Öyle kolay değil o yapmıyor o işleri diyor. Ben yapacağım diyor. Kolay değil diyor. Bir sürü yer var diyor. Herkese diyor benim diyor bir kişi var çalışan diyor. Neden bir kişi onu da anlamış değilim. Ha, bu kadar yoğunlukta birkaç kişi lazım aslında oraya. Hani bir yere birini gönderiyorsan bir grubu da bir yere başka bir yere göndereceksin ki
yani. Ya işte zaten bu şeylerin e, ya sen ücret ödeme yaptın mı?
işi kolay yapsın. Ya biraz herhalde taksitli diye mi yapıyor? Bir taksi şeyini verdik, beş bin verdik, on sekiz bin ya. İki taksite böldü.
Keşke verme. Keşke vermeseydin, iptal ettirirdin. Yani yapsın.
Yok projeyi yaptı, projeyi onaylattı. Şu an yapmasa da oluyor.
Ya
Proje parasıydı o beş bin.
ya tamam da yani şimdi seni burada mağdur ediyor.
Üstü de boruların yapma parası olacaktı.
Bir hafta sonra o bir hafta çıkar on beş güne.
Ben diyor size diyor şey sözü vermedim diyor.
Ne diye.
Hemen söz vermemiştim diyor. Ben de hatta derdimi anlatmıştım. Benim aciliyetimi anlatmıştım. Ben zannettim ki hayır bana demedi ki hani bana baştan deseydi ki bak bunu hemen zannetmeyin.
Ama sen işte söyledin mi? Keşke en başında işte.
Ben bunu iki üç haftadan aşağı sizin elinize bunu teslim edemem. Bu doğalgazı yapıp da bu şeyleri boruları altı üstü iki saatlik bir işlem yapılacak. iki saatlik.
Hmm.
Ama e, bu iki saatlik işleme diyor ki senin gibi kaç tane. Benim gibi derken adam yeni yaptıracaklar var. Tabii döşetecek daha evi yeni evine doğalgaz döşetecekler vardır. Evet, bize afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun çocuğum.
Bir tane mercimek köftesi yedim.
İnşallah beğenirsin. Ye ye.
Şimdi tadına baktım, çok güzel olmuş.
Sağ ol bebeğim. Afiyet bal şeker olsun. Aslında marulum da vardı evde de ne yaptık?
Sen bu ekmekten alıyor muydun?
Bundan mı?
He.
Ben e, çok az alacağım. Başından azıcık yine koparırım ben şimdi onu.